من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Ayet-el Kürsi açalım. Allah-u Teala'yı. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa hu el hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyuhu's semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Sadakallahul azim. Evet, vallahi öyle açalım. Beraber Kur'an'ı okuyalım arkadaşlar. Sayfa kaç orada?
beş yüz on beş.
Bakın kaç?
Gel gel geri gel.
Mineşşeytanirracim.
Abi ne? Dur ya dur biraz.
Tamam burası.
beş yüz elli.
Haç suresi değil ha. Yazar. Yazmıyor.
beş yüz kırk dört.
Haşır, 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 haş değil.
Gel gel ya.
Haşır, haşır.
beş yüz kırk üç.
Huvellezi.
Ya gerek yok.
Abi.
Haşır, haşır, haş. Haş suresi ayrı.
Haşir mi hocam?
Haşır, haşır, evet. Orada yazar var, üzerinde Arapça yazar.
Buraya yazıyor haş.
Haş işte, haş, haş, evet. Ben Haş suresi mi anladım? Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Huvallahu'llezî la ilahe illa hu.
Huvallahu'llezî la ilahe illa hu.
Alimul gaybi ve'ş-şehâde.
Alimul gaybi ve'ş-şehâde.
Huve'r-rahmanur rahim.
Huve'r-rahmanur rahim.
Huvallahu'llezî la ilahe illa hu.
Huvallahu'llezî la ilahe illa hu.
El-Melikul Kuddusus Selamul Mu'minul Müheymin.
El-Melikül Kuddüsü's Selamül Mü'minül Müheymin.
Şimdi selamından sonra mesela orada elifin üzerine üstün getirerek el mü'minu diye devam edeceğiz, tamam mı? El mü'minül müheyminül azizül cebbarul mütekebbir.
El-Mü'minül Müheyminül Azizül Cebbarul Mütekebbir.
Orayı bir daha okuyalım.
El mü'minül müheyminül azizül cebbarul mütekebbir.
El-Mü'minül Müheyminül Azizül Cebbarul Mütekebbir.
Sübhanallahi amma yüşrikûn.
Sübhanallahi amma yüşrikûn.
Huvallahul halikul bari'ul musavvir.
Huvallahul halikul bari'ul musavviru.
Yine elifin üzerine üstün alıyoruz, kendimiz ilave ediyoruz. El musavviru lehul esmaül husna.
El musavviru lehul esmaül husna.
Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard.
Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard.
Ve huvel azizül hakim.
Ve huvel azizül hakim.
Bir de ben okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahüllezî la ilahe illa hu.
Alimul gaybi ve'ş-şehâde huve'r-rahmanur rahim. Huvallahü'llezî lâ ilâhe illâ hu el-melikul kuddûsü's-selâmul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul hâlikul bâri'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard ve huvel azizul hakim. Sadakallahul azim. Evet. Bu ayetlerin manasını baş, şöyle yukarıdan aşağı okuyayım bu sayfayı. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve herkes yarına ne hazırladığına baksın. Allah'tan korkun çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Yarından maksat kıyamet günü elbette, hesap günü. Yani ona göre hazırlığınızı yapın diyor. Allah'tan korkun, herkes yarına ne hazırladığına baksın. Acaba neydi? Herkes kendini iyi bilir, tartacak.
Akıllı olun diyor.
Evet, evet. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onları, Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Allah'ı unutursak Allah da bizi unutuyor yani. Evet, kör Allah'a nasıl bakarsa Allah da kör öyle bakar diyorlar ya. Maalesef öyle arkadaşlar. Unutulanlardan, unutulanlardan olmayalım yani. Çok önemli.
Amin inşallah.
Çok önemli.
E, olmayın. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Cehennem ehli ile cennet ehli bir olmaz. Cennet ehli isteklerine erişenlerdir. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, muhakkak ki onu Allah korkusundan baş eğerek parça parça olmuş görürdün buyuruyor. Yani Kur'an'ı dağa indirseydik Allah korkusundan baş aşağı eğerek parça parça olmuş görürdük diyor. İnsanoğlunu düşün işte. Ne biçim olduğunu düşün. Gerisini kendimiz tasavvur etmemiz lazım. Bu misalleri insanlara düşünsünler diye veriyoruz diyor Cenab-ı Hak. Evet. O öyle Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. Görülmeyeni ve görüleni bilendir. O esirgeyendir, bağışlayandır. Şimdi şeyin manalarını okuyor işte. Vallahu lezî var ya o ayetler. O öyle Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. Görülmeyeni ve görüleni bilendir, esirgeyendir, bağışlayandır. Vallahu lezî la ilahe illâhu var ya birinci ayet. Allah dünyayı, ahireti, varı ve yoğu bilendir. Rahman ve Rahim isimleri rahmet kelimesinden türemiştir. Rahman, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin bütün yaratıklara kuşattığını, yani bu şeyde de e, Fatiha suresinde söylemiştik. Cenab-ı Hak Rahman sıfatıyla yaratmış olduğu bütün varlıklara kendine has bir nimet verir. Kurttur, böcektir, şudur, budur. Hayvanatlar birbirlerini yiyor. İşte Allah onu birbirine sebep kılmıştır. Evet. Rahim sıfatıyla da Rahim sıfatıyla da biliyorsunuz Cenab-ı Hak müminlere cennette verecektir nimetini. Allah oraya gitmeyi nasip etsin. Ama Rahman sıfatında bu mümindir, kafirdir, şu işte aslandır, kaplandır, insanları öldürür, öyle ayırmaz. Herkese kendi rızkını, nimetini verir. Evet, burada ne yazıyor? Rahim ise kıyamet gününde yalnız müminlere yöneldiği, yönel, e, yöneldiğini ifade eder. Yani müminlere verilen nimettir. O öyle Allah'tır ki kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. O mülkün sahibidir. Huvallahu lezî la ilahe illâ hu. El Melik, Meliki sahibi, mülkün sahibi.
Eksikten münezzehtir. Selamet verendir. Emniyete kavuşturandır. Gözetip koruyandır. Üstündür. İstediğini zorla yaptıran, büyüklükte eşi olmayandır. Cenab-ı Hak bir şey olmasını istediği zaman bunun ol demesi yeterlidir. Ol demesi yeterlidir arkadaşlar. Allah müşriklerin ortak koştukları şeylerden münezzehtir. O yaratan, var eden, şekil veren Allah'tır. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanlar O'nun şanını yüceltmektedirler. O galiptir, hikmet sahibidir. Arkadaşlar, Haşr suresinin bu okumuş olduğum son Vallahu lezî'nin son üç ayetini fazilet hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim sabahleyin üç defa Eûzü billahi semi'il alim mineşşeytanirracim dedikten sonra Haşr suresinin sonundaki üç ayet okursa Allah ona akşama kadar bağışlanmasını dileyecek. yetmiş bin melek görevlendirir. O kimse o gün ölürse şehitlik unvanı alır. Akşamleyin okursa yine böyledir buyuruyor. Tabi burada okumak değil. Buradaki olay manayı görüyoruz değil mi? Manayı anlayarak okumak, yaşamak. Ne diyor Cenab-ı Hak? O öyle Allah'tır ki diyor kendileri için. Ondan başka ilah yoktur. Bu ruhla olacak diyor. Allah'tan başka ilah yoktur dediğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ın o ilahlığını eksik ve noksanlık bütün şeylerden münezzeh olduğunu bilip ona göre hareket etmekle olacak. Ondan sonra ne diyor? Görünmeyeni ve görüleni bilendir. Cenab-ı Hak beni her şeyimle görüyormuş gibi hareket edeceğiz. Bu beni göremeyecek diye bir kusur yok. Yani kısaca ayette ifade ettiği şekliyle okuyarak veya şöyle söyleyeyim, manayı tam bilmeyebiliriz arkadaşlar. İfade ettiği manayı kafamızda tasavvur ederek yaşamaya çalışırsak, bu niyetle okursak Cenab-ı Hakk'ın ona ulaşırız.
otuz üçüncü otuz üçüncü ayeti bir daha okusana manasını hocam. otuz üçüncü ayet.
otuz üçüncü değil, yirmi üç. otuz üç yok burada.
Neyse yirmi üçte
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş var.
Ha tamam.
Yani Vallahu lezi ikincisi mi?
Ha, ha.
İkinci ayet. O öyle Allah'tır ki kendisinden başka hiçbir ilah yok. O mülkün sahibidir. Yani her şeyin sahibidir. Eksiklikten münezzehtir. Mekandan münezzehtir. Selamet verendir. Huzur verendir. Güzellik verendir. Emniyette kavuşturur, kavuşturandır insanları. Gözetip koruyandır. Üstündür. İstediğini zorla yaptıran, yani bir şeyi isterse Cenab-ı Hak olmasını zorla. Yani ol demesi zaten yetiyor. Onun emriyle olandır.
Eşi olmayandır. Allah müşriklerin ortak koştukları şeylerden münezzehtir. Bu o. Son ayette o yaratan, var eden, şekil veren Allah'tır. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanlar O'nun şanını yüceltmektedir. O galiptir, hikmet sahibidir. Evet arkadaşlar. İnşallah bunu da yarın okuyacağız ve yarın bunu okuduktan sonra Sübhaneke'den başlayarak ilkin Fatiha'ya kadar olan duaları okuyacağız. Ezbere okuyacağız artık. İnşallah. Tekrar tekrar bunları düzeltmeye çalışacağız. Zamanımız olsa devam edeceğiz. Ve Fil suresine kadar dualarımız, sureler bittikten sonra Ayet-el Kürsü, Âmene Resulü Huvallahu Lezî de ezbere okuyacağız inşallah. Evet.
Bundan sonra hep ezber olsun bizim hocam. Daha iyi.
Bunları yapacağız. Bak zamanımız kısa.
Tabii.
Bu şey yapacağımız şeyler, duaları, sureleri aynı zamanda bunlar manalarını okuyacağız.
Tabii.
Manalarını anlamaya çalışacağız arkadaşlar.
Zaten onu, onu diyor ya, yani manasını bilirsen içtenlikle okursun.
Evet. Evet.
Yoksa ezber okuyup geçmek gibi o bir anlam ifade etmez.
Hani çok bir şey ifade etmiyor zaten. Bakın arkadaşlar, Kur'an'ı anlamak lazım. Anlamak için de manasını bilmek lazım.
Manasını
Yüzde yüz bilemeyebiliriz. Şu anda biz şu vallahi lezinin ne demek istediğini manasını kafamızda tasavvur ettik yani.
ne demek istiyorsa az çok anladık.
Her şeyin sahibi, eşi benzeri olmadığını buyur hocam.
Bazı camilerde La Yestevi'den başlıyorlar.
Yok, esas hadis-i şerifteki olay budur. O yukarıda daha da yukarıdan da başlanabilir. Bazıları Levezelna'dan başlar, başka bir şey yapar. Ama değişen bir şey yoktur hocam. Hatta yukarıda e, ne, ne vardı? Ayet-i kerime vardı. Esas o, e, o sayfanın başında birinci ayetin sonu var. Ya eyyühellezine âmenüttekullâhu vel tenzur nefsü mâ kaddemet ligad diye başlayan ey iman edenler Allah'tan korkun. Esas e, aşır olarak okunması gerekirse buradan başlayarak okunması daha iyidir. Ama hadis-i şerifteki olay vallahullezi hem sıkmayacak hem mana bütünlüğü farklı olan. Yani değişen bir şey olmaz. Her tarafına bakabiliriz ama biz bu vallahullezi dediğimiz bu üç ayeti bilelim. Oranın ihtiva ettiğini de bilelim. Şu anda bize yeter, fazlasıyla artar arkadaşlar. Evet. İsterseniz bir on dakika, on beş dakika şöyle nefes alalım. Ondan sonra yine gelelim.